Sapiens ve Homo Deus kitaplarıyla insanlık tarihinin hem geçmişini hem de geleceğini anlatan İsrailli yazar Yuval Noah Harari, İnsani Gelişim Vakfı'nın düzenlediği zirve için İstanbul'a geldi. Dünya çapında kitapları milyonlar satan Harari, Türkiye'deki ilk röportajını da NTV'den Burak Özcan'la gerçekleştirdi. Dünya nereye gidiyor? Teknoloji insanlığı esir mi alıyor? Gelecekte hangi meslekler kaybolabilir soruları yanıt buldu bu röportajda.
It's already beginning to happen. More and more of the decisions that people make, their schedule, where they go is really determined by their smartphone, by the algorithm.
İnsanların aldıkları kararlar gittikçe teknolojiye, telefonlarına bağımlı hale geliyor. Şu an olmakta olan yapay zeka benim isteklerimi, neyi sevip neyi sevmediğimi benden daha iyi anlamaya başlıyor.
And what's happening now is that the smartphone and the artificial intelligence is
Buradan havaalanına gitmek için en iyi yolu navigasyona soruyoruz. Çok yakın zamanda ne okumalıyım, nerede yaşamalıyım, kimle evlenmeliyim? Bu soruları yapay zekaya soracağız.
gradually
Çok uzakta değil, 10-20 yıl sonrasından bahsediyorum.
understanding me.
Yapay zeka bizi bizden daha iyi tanımaya başlıyor. Bu sözlerin sahibi Sapiens İnsan Türünün Kısa Tarihi ve Homo Deus Yarının Kısa Tarihi kitaplarının yazarı Profesör Yuval Noah Harari. Harari'ye göre çevremizde gerçek olduğunu düşündüğümüz çoğu şey kurgudan ibaret.
Money is probably the story ever told.
Mesela para muhtemelen tarih boyunca anlatılan en büyük hikaye. Paranın objektif bir gerçekliği yok.
Money has no objective value. If you take a dollar bill, you can't eat it, you can't drink it, you can't do anything with it.
Yiyemezsiniz, içemezsiniz. Ama bu yeşil kağıdın 10 muz değerinde olduğuna dair anlatılan hikayeye inanırsanız parayı alır ve süpermarkete gidersiniz.
But if you believe the story that the bankers are telling you that this piece of green paper is worth, I don't know, 10 bananas, then you can take it and you go to a supermarket.
Oradaki insan da bu hikayeye inanıyorsa gerçek bir muz alır ve yiyebilirsiniz. İnsanlar paraya inanmayı bırakırsa bütün ekonomi çöker. Ben bu kurgular olmadan yaşamalıyız demiyorum.
If the person in the supermarket are no longer able to make this clear distinction.
Sadece kurguyla gerçeklik arasındaki ayrımı fark etmemiz gerektiğini söylüyorum.
So instead of our creations serving us, we find ourselves enslaved.
Bizim ürettiğimiz şeylerin bize hizmet etmesi yerine biz onlar tarafından esir alınmış haldeyiz.
İsrailli profesör tüm olumsuzluklara rağmen insanlık tarihinin en barışçıl döneminin yaşandığı görüşünde.
I think that actually we are living on a global level, we are living in the most peaceful era in history.
Küresel olarak tarihin en barışçıl çağında yaşıyoruz. Evet, özellikle Orta Doğu'da büyük bir şiddet var ama genel olarak bakarsanız tarihin herhangi bir bölümünden çok daha barışçıl olduğunu görürsünüz.
In certain regions, especially the Middle East, there is an enormous amount of violence.
Tarihte ilk defa insanlar şiddet olaylarından çok daha fazla yemekten ölüyor.
But if you look at the world as a whole, there is far less violence today in the world.
700 bin insan şiddet olaylarından, 3 milyona yakın insan obezite ve bağlı hastalıklardan ölüyor.
People die from human violence. Close to 3 million people die from obesity.
İnsanlığın yeni bir endüstri devriminin eşiğinde olduğunu söyleyen Harari, bu devrimi yakalayamayanlar bir alt tür olarak kalma tehlikesiyle karşı karşıya diyor.
And now we are in the process of a new industrial revolution.
Yeni bir endüstriyel devrim sürecindeyiz.
Now humankind is learning to control not just steam and electricity.
Bu sefer biyoteknoloji ve yapay zekayı tanıyoruz. Yine bazı ülkeler bu konuda daha ileride.
We are now learning to control biotechnology, artificial intelligence, which gives us immense powers.
Ve bu kez çok büyük bir tehlike var. Bu kez geride kalan ülkeler bir daha asla öndekileri yakalayamayacak. Çünkü insanoğlu bu kez nasıl beden ve beyin üreteceği üzerinde çalışıyor.
But don't master the new powers, they will not just be, they not just belong to a lower class, they may end up belonging to a lower
Üst bir tür yaratılıyor. Geride kalanlar sadece geride kalmış olmayacak. Bir alt tür haline gelebilir.
Harari'ye göre çocuklarınıza meslek seçerken bir kez daha düşünmelisiniz.
Most of the jobs that exist today won't exist in 2050.
Bugün var olan mesleklerin önemli bir kısmı 2050 senesinde olmayacak.
If you know of a job that to date it exists, very likely it won't exist in 2050.
Şoförler, doktorların çoğu veya doktorlar bizim bildiğimizden çok farklı işler yapacaklar.
That's true of drivers, true of most doctors.
Bugün %90'ı hastalıkları tespit edip bir tedavi önerir.
And I mean, there could be doctors doing very different things today.
Yapay zeka bu işi yapan makineler üretmeye çok yakın. Bankacılar, fabrikada çalışanlar robotlarla veya üç boyutlu yazıcılarla yer değiştirecek.
Today, 90-something% of doctors diagnose disease and then suggest the best treatment.
Ve bu kaybettiğimiz işlerin yerini dolduracak kadar yeni iş ortaya çıkaracak mı bilmiyoruz.
These kinds of doctors will disappear because artificial intelligence already today is very close to the point when it can diagnose disease better than any human being.
Şu an çocuklarımıza ne öğrettiğimiz çok büyük bir problem. Çünkü şu an öğrettiğimiz her şey onlar 40 yaşına geldiğinde anlamsız olacak. Şu an bir genç olmak hem heyecanlı hem korkutucu.
So there could be, there is a small number of doctors who are doing something else, like developing a cure to cancer, particularly because we see
Tarihte ilk defa yaşlılar size gerekli tavsiyeleri veremiyor. Çünkü siz yaşlandığınızda dünyanın nasıl bir yer olacağını kimse bilmiyor.
Peki insanlarla makineler bir gün savaşa girecek mi?
immense development in artificial intelligence, but zero development in artificial consciousness.
Yapay zekanın gelişiminde önemli bir ilerleme görüyoruz.
People sometimes confuse intelligence with consciousness.
Ama yapay bilinç konusunda bir ilerleme görmüyoruz.
Intelligence is the ability to solve problems.
Zeka problemleri çözmeye yarar, bilinç ise hissetmeye, arzu etmeye yarar.
Consciousness is the ability to feel things, to have feelings and desires.
Bu alanda bir ilerleme yok.
And so far we've seen absolutely no development in artificial with our computers, not in the process of fighting them.
Bilgisayarların hissi, arzuları yok. İnsanlarla makineler savaşmaktan çok birleşecekler. Şu anda bu süreçteyiz. Telefonlarla kavga etmiyoruz.
I guess that in 40 years, we'll all be cyborgs, part human, part machine.
Gelecekte yarımız makine, yarımız insan olup yapılara dönüşeceğiz.
Harari gelecekle ilgili çok da umutsuz değil.
Look realities like straight on, and not to indulge in fantasies and fictions, which is very difficult because science is now turning many of our fantasies into reality, and that creates a lot of confusion.
Gelecekle ilgili gerçekçi olmalıyız. Daha önce de olduğu gibi geleceği iyi yapma potansiyeli de kötü yapma potansiyeli de bizde. Ve dünyadaki her devrim içinde iyi ile kötüyü barındırır. Teknoloji bize onunla ne yapacağımızı söylemez. Buna teknoloji karar vermez. Anahtar nokta teknolojiyi kendi amaçlarımız için kullanmak ve teknolojinin bizi kullanmasına izin vermemek.
I think like in every previous era in history, for its purposes.
Bunu sağlayabilirsek sanırım iyi bir gelecek olacak.
Now, if we can do that, then I think we'll be okay.